Bitlis-Diyarbakır Karayolu'nun daha güvenli hale getirilmesi, olumsuz hava koşulları nedeniyle ulaşımda aksamaların yaşanmaması amacıyla inşa edilen 900 metre uzunluğundaki viyadük, yarın düzenlenecek törenle hizmete açılacak. Karayolları Genel Müdürlüğü, kar, heyelan ve kaya düşmelerinden dolayı zaman zaman sıkıntı yaşanan Bitlis-Diyarbakır Karayolu'nda 3 yıl önce viyadük yapımına başladı. Kent merkezine 33 kilometre uzaklıktaki Bitlis Deresi mevkisinde, 12 ayaktan oluşan, ayak yüksekliği 54 ve ayaklar arasındaki açıklığı 90 metre olan Bitlis Çayı Viyadüğü ile 3 kilometrelik bağlantı yolunun yapımı tamamlandı. Bayraklarla süslenen Bitlis Çayı Viyadüğü, yarın gerçekleştirilecek törenle trafiğe açılacak. Vali Oktay Çağatay.
Bitlis Çayı Viyadüğü olarak adlandırdığımız 9 metre uzunluğunda ve teknik açıdan dünyanın çok nadir köprülerinden birisi. İnşallah Bitlis hemşehrilerimizin ve Türkiye'nin hizmetine sunulacak. Bu sayede yıllarca Bitlis Deresi olarak adlandırılan vatandaşların özellikle kış aylarında heyelan riski yaşadığı sıkıntılı bir yol çok keyifli ve huzurla yolculuk edilebilecek bir yol haline gelecek. Biz bu viyadüğü Sayın Cumhurbaşkanımızın video konferans yoluyla Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Karaismailoğlu Bey'in bizzat katılımlarıyla Perşembe günü ayın 22'sinde açarak vatandaşlarımız hizmetine sunmuş olacağız. Yaklaşık 15.600 ton çelik kullanılarak imal edilen 900 metre uzunluğundaki ana viyadüğün 3 kilometrelikte bir bağlantı yolu mevcut. Vatandaşlarımız özellikle kış aylarında yoğun bir heyelan riskiyle karşı karşıyaydı. Çünkü çok dar bir vadinin içerisinde yer alan eski Bitlis-Diyarbakır karayolu bu sayede artık huzurla ve keyifle yolculuk yapılabilen muazzam bir yol oldu.